Bursa'da İngilizce Konuşma Kulübü etkinliği düzenliyorum. Neden mi? Benim Instagram'da 14.000 takipçim var. TikTok'ta 12. Sosyal medyaya başladığımdan beri insanlar sürekli konuşma kulübü, etkinlik yap, diye mesaj attılar.
Konuşma kulübü neden yapmıyorsun?
Dedim hadi madem yapalım. Instagram'da, TikTok'ta haftalar öncesinden paylaştım. Anket yaptım nerede olsun diye. TikTok'tan 15, Instagram'dan 30, Telegram'dan da 10 kişi geleceğim dedi. Ortalama bir 30 kişi bekliyorum ama kesin. Ben aslında İngilizce öğretmeni falan değilim. Çoğu kişi beni İngilizce öğretmeni zannediyor. Mühendislik öğrencisiyim ve aynı zamanda mühendislik alanında çalışıyorum. Amerika'da yaşadım. İngilizceyi hem sosyal hayatımda hem de iş hayatımda aktif olarak kullanıyorum. İnsanlara da öğrenmeleri için yardımcı olmaya çalışıyorum. Günler öncesinden hazırlandım. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Kendini tanıtma, tabu oyunu, konular üzerine konuşma ve en sonunda da bilgi yarışması yapacağız diye planladım. Umarım bir şey unutmamışım diyerek evden çıktım ve
Kağıt kalem unutmuşum ya. Tabletimi getirseydim keşke.
Saati nasıl tutacağım? Etkinliğimiz saat 7'deydi. Ben bir saat öncesinden geldiğim için bu problemlerin hepsini hallettim. Alternatif çözümler ürettim yani. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Kimse gelmiyor. Saat 6'yı 55 geçiyor. Hala kimse yok. Hani geç kalmışlar dedim de 30 kişinin 30'u da mı geç kaldı?
Vefa abi. Vefa abi. Vefa abi, beni ketenpereye getirdin.
Devamı part 2'de. Sence kaç kişi geldi?